Alo.
Abla ben Özkan.
Özkan kardeşim.
Sen ne yapıyorsun ya? Avukat seni aramış, telefonunu açmamışsın. Senin derdin ne abla? Beni burada çürütmek mi? Sana bittim diyorum ya, bittim. Hey, haydi!
Özkan ablacığım. Benim avukatla uğraşacak halim mi var? Başımızda bir problem var ki sorma.
Ne oldu?
Ben istemez miyim sen hapishaneden çıkasın? Seni düşünmekten gözüme uyku girmiyor. Ama bir dert ki sorma.
Ya söylesene, sana ne oldu diyorum, söyle.
Özkan ablacığım bak yüreğine inmesin.
Ya abla çıldırtma beni, söyle.
Hazal senin kızın değil.
Ne?
Sorma kardeşim bak sen Hazal'ın babası değilsin.
Ne, nasıl yani? Gülseren beni boynuzlamış mı? Ha? Konuşsana abla, söyle. Kimden peydahlamış çocuğu?
Yok yok öyle değil.
Nasıl öyle değil ya?
Yani Gülseren de Hazal'ın annesi değil.
Gülseren Hazal'ın annesi değil mi? Ya sen ne diyorsun, kafayı mı yedin? Bir doğru dürüst anlat şunu.
Sorma sorma. Yıllardır başkalarının çocuğunu büyütmüşüz.
Ya bir git, abuk sabuk konuşma benimle.
Hazal hastanede karışmış, başkasının kızını bize vermişler.
Abla sen ne diyorsun ya? Ne diyorsun sen ya?
Ya evrak var, kağıt var. Kızlar karışmış işte. Bizim kızımız da başkasının elinde büyüyor.
Allah'ım sen bana yardımcı ol. Kafayı yiyeceğim şimdi burada. Ne film çeviriyorlar lan orada?
Senin kızın diyorum. Senin çocuğun, senin kızın başkasının elinde, başkası büyütüyor diyorum. Ama Özkan bir zengin aile öyle böyle değil. E ben de ne yapacağımı, ne diyeceğimi bilemedim. Bu dertle uğraşıyorum.
Dur şimdi bir dur, dur. Dur bir dakika, dur. Yani şimdi Hazal benim kızım değil, benim öz kızım da zengin bir aile almış. Böyle mi yani?
Aynen öyle.
Gülseren ne diyor bu olanlara?
Ya boş ver Gülseren'i. Bak Özkan, Özkan kardeşim. Ablacığım bak ben çözeceğim.
Özkan mı o?
Ver, ver, ver. Sen nereden çıktın be?
Ne oluyor orada ya?
Ver şunu.
Ver dedim. Özkan, Özkan sen misin?
Gülseren.
Özkan bunca yıldır neredesin sen?
Sen ne biçim bir babasın? Niye arayıp sormuyorsun?
Biz burada ne yedik ne içtik haberin var mı? Ben neler çektim haberin var mı senin? Özkan! Özkan!